Kerkük'te tıbbi bir mucize olarak nitelendirilen bir olay yaşandı. Bir hastanede yapılan doğumda bir çift yapışık ikiz dünyaya geldi. Annenin ve bebeklerin sağlık durumu doktorlar tarafından yakından izleniyor.
Dün Kerkük'te tek kalbe sahip olan yapışık ikiz bebekler dünyaya geldi.
Kerkük Kadın Doğum Hastanesi'nde gerçekleşen doğum sağlık camiasında şaşkınlıkla karşılandı. Yapışık ikizler anne karnında birbirine bağlı olarak gelişim gösterdi. Diyale'den gelen aile bu durum hakkında daha önceden bilgileri olduğunu açıkladılar.
الحالة كانت بشهرين ونص، من بداية شهرين ونص رحنا.
Durum iki buçuk aylıkken belli oldu. İki buçuk ayın başında doktora gittik. Doktor yapışık ikizler olduğunu söyledi. Biz inanmadık ve başka bir doktora gittik. Renkli ultrason yapıldı. Doppler ultrasonuydu. Dediler ki hayır, ikizler normal. Hiçbir sorunları yok. Kontrola bir ay sonra gitmemizi söyledi. Bir ay sonra tekrar doktora gittiğimizde durumun yapışık ikizler olduğunu ve artık dört aylık olduklarını, tek bir kalpleri olduğunu söyledi.
Dünyaya gelen ikizlerin farklı organları ve vücut bölümleri arasında bazı bağlantılar olduğu öğrenildi. Ancak ikisinde de tek bir kalp bulunduğu bilgisi verildi. Doktorlar ikizlerin sağlık durumunun kritik olmadığını ve her iki bebeğin de yaşama şansının olduğunu belirtti. Ancak ikizlerin ayrılması için ileri düzeyde bir cerrahi müdahale gerekiyor. Bu sürecin nasıl ilerleyeceği konusundaysa henüz net bir açıklama yapılmadı.
شهدت مستشفانا ليلة أمس.
Hastanemizde dün gece nadir görülen bir vaka olarak tek bir kalbe sahip yapışık ikizlerin sezaryen doğumu gerçekleşti. Bu tür vakalarla ilgilenme konusunda uzman tıbbi bir ekip tarafından gerçekleştirilen operasyon başarıyla tamamlandı. Çok şükür anne ve ikizlerin sağlık durumu şu anda stabil. Yapışık ikizler yeni doğan yoğun bakım ünitesinde bulunuyor ve tam kapsamlı tıbbi bakım alıyorlar.